Merhabalar. Yattığın Yerden Edebiyat Parçalamaya Devam kanalımızda bu videoda sizler için Aziz Nesin'in Zübük adlı romanını ve aynı zamanda bu romandan senaryolaştırılarak Kartal Tibet'in yönetmenliğinde çekilmiş Zübük filmini ve Zübük karakteri özelinden hareketle bu karakterin ülkemiz için ne anlama geldiğini sizler için değerlendirmeye çalışacağım. Aziz Nesin yakın tarihimizde şiddetli tartışmalara yol açmış edebiyatçılarımızdan birisidir. Yani Aziz Nesin deyince aklımıza ateist düşüncesi, din eleştirisi ve Türkiye'nin milliyetçi muhafazakar kesimleriyle olan kimi zaman kanlı çatışmalara neden olmuş olaylar zinciri hemen akla gelir. Bunlara rağmen Aziz Nesin kendisinden nefret eden kesimlerin bile zaman zaman ilginç şekilde hak verdiği bazı eserlere ve bazı düşüncelere de imzasını atabilmiştir. Bunlar genelde açık açık şekilde sağ görüşteki kesimler tarafından ifade edilmez. Ama içlerinde onların bile iç dünyalarında toplumun kolektif bilinç altına yerleşen, simgeleşmiş karakterler ve toplumumuz hakkında eleştirel olmak istediğimiz zaman kullandığımız bazı genellemeler vardır ki bunlar Aziz Nesin tarafından yaratılmış ve simgeleşmiş tipler ve düşüncelerdir. Bu tip simgeleşen karakterlerden en bilineni ise Zübük romanının baş kahramanı İbrahim Zübükzade'dir. 1961 yılında ilk kez yayınlanan bu romanın 2021 yılının Türkiye'sinde hala bir takım siyasal ve sosyal çarpıklıklara canlı şekilde temas edebilmesi bence çok ilgi çekicidir. Eğer okursanız gerek kitapta, eğer izlerseniz gerek Kartal Tibet'in yönetmiş olduğu filmde karşılaşacağınız şeyler bugün hala sanki güncel olan konuların geçmişe yansıması gibi bir şeyle karşılaşacaksınız. Bu çok ilginçtir. Çünkü 60 yaşındaki bir kitaptan bahsediyoruz. Yani 60 yıl geçmesine rağmen eserin çizdiği bir takım paradigmaların güncel kalabilmesi, toplumsal yapımıza, politik dünyamıza, yani insan psikolojisine dair sağlam tespitler üzerine kurulu bir eser olduğunu bence göstermektedir. Öyle ki mesela 1980 yılında Atıf Yılmaz tarafından senaryolaştırılan ve Kartal Tibet'in yönettiği Zübük filmini göstermek, yani ulusal kanallar için hali hazırda sıkıntılı şeylerin başlarına gelmesine neden olabilir. Yani 40 yaşındaki politik hiciv içeren bir komedi filminin şu an mesela yayınlanmasının sorun, o kanallar için sorun yaratabilecek olması sıra dışı bir durumdur bana kalırsa. Üstelik de Kemal Sunal'ın başrolünü oynadığı bir filmin yani ulusal kanallarımızda bu derece gösterimden uzak tutulması yıllardır çünkü gösterilmiyor.
Burada sıkı sıkıya geçerli bir otosansürün devrede olduğunu gösteriyor. Kemal Sunal'ın filmlerinin peynir ekmek gibi hala halk tarafından ilgi gördüğü şov dünyamız için gerçekten de ilginç bir fenomen. Peki Zübük romanını ve Zübük filmini bu derece tehlikeli kılan nedir? Aziz Nesin'in yarattığı Zübük karakteri neden bu derece tepki toplamakta? Yani neden? Zübük romanını ve Zübük filmini bu derece tehlikeli kılan nedir? Aziz Nesin'in yarattığı Zübük karakteri kendi çıkarından başka bir değeri olmayan ve bu uğurda her türlü hileyi, kandırmacayı, aldatmacayı yapmaya hazır bir insandır. İnsanları kandırmanın adeta ustasıdır. Algı oluşturmayı ve bu algıyla karşısındaki insanları kafalamayı, yani algıyı yönetmeyi ustaca becerir. Tam bir dolandırma ustasıdır. Kendisine yaklaşan insanların umutlarını, duygularını sömürmeyi bilir. Onları öyle bir kıvama getirir ki sanki Zübük onlar için bir hizmet eridir ve onlar ve onların derdine ve onların dertlerine çare olmak için çırpınan biridir de onlarsa Zübük'ün esas olarak onlardan koparmak istediği maddi manevi çıkarı Zübük'e vermek için ısrar eden, hatta zorla veren kurnazlık peşindeki uyanıklardır. Tabi aslında enayidirler. Sözde onlar kendi çıkarlarını bu sayede sağlama alan uyanıklar gibi kendilerini hissetmektedirler. Zübük insanların cahilliğinden faydalanır. Cahil olmasına cahildirler de ama çıkarları noktasında tam açgözlüdür o insanlar. Zübük kadar zeki değillerdir. Ama çıkarları söz konusuysa sinsilik ve kurnazlık etmeye çalışmaktan asla kaçınmazlar. Aziz Nesin aslında tam bir Türk toplumu fotoğrafı önümüze koymaktadır. Belki bu romanın ve filmin bazı kesimleri bu derece rahatsız etmesinin nedeni de zaten budur. Toplumumuzun bir takım başlıklar altında topladığı dini, milli, manevi değerlerimiz üzerinden aslında ne kadar ikiyüzlü, ne kadar sahte, ne kadar özü ıskalayan ve gerçeklikten uzak bir hayat yaşadığımıza ayna tutulmaktadır. Zübük karakteri ise işte bu tüm sahtekarlıkların zirve yaptığı bir kişidir. Türkiye'de en büyük soygunların ve vurgunların hem kapsam olarak büyük ölçekte hem de kolay şekilde yapılmasını mümkün kılan politika alanı ise Zübük için bir av sahası olur. Filmde de romanda da. Çünkü ülkemizde malumdur her iş, her sorun bir şekilde siyasi bir destek, siyasi bir kollama olmadan çözülememektedir. Zübük ise kandırma, aldatma ve algı oluşturarak insanları etki altına alma konusunda ne kadar usta olduğunu siyaset alanında da gösterir. Hem filmde hem romanda geçen belediye başkanlığı seçimleri döneminde kazanması muhtemel olan muhalif adayın önüne Zübük tarafından bir yem atılır. Kasabada ihtiyaç olmadığı halde büyük ve süslü bir cami yaptırma fikriyle ortaya çıkar Zübük. Halkın dini duygularını kabartır, okşar. Muhalif aday Burhan ise aydın bir kişiliğe sahiptir. Zübük Burhan'ı sıkıştıracağı köşeyi kurmaya başlar. Önce kasabada herkesin katılacağı bir toplantı planlar. Sonra toplantıda birlik ve beraberlikten dem vurarak Cami Yaptırma Derneği'nin başkanlığını avukat Burhan'a teklif eder. Burhan köşeye sıkışır. Ya Cami Yaptırma Derneği'nin başına geçecek, inandığı doğrularla çelişecek ya da kasabanın aslında yeni ve büyük bir camiye ihtiyacı olmadığını, toplanacak paralarla okul yaptırmalarının herkesin daha çok çıkarına olduğunu söylemek zorunda kalacaktır. Burhan ikinci yolu seçer ve direkt tuş olur. Çünkü halkın zaten kabartılmış dini heyecanına ters olan bu söylemi Zübük kurnazca eşeleyerek Burhan daha çok tepki çeker. Halk ona karşı daha çok zıtlaşır. Olay klasik bir çerçeve olan komünist oyunu bunlar mevzusuna kadar varır. Zübük böylece partisinin yıpranmış imajına rağmen, yani aslında belediye başkanlığı seçimini kazanma ihtimali neredeyse yoktur. Ama bu cami yaptırmaya, cami polemiği üzerinden kasabalının desteğini tekrar partisine toplamayı başarır. Zübükzade kendi özel yaşamında dinin yasakladığı ne varsa hepsini işlemek için hiçbir çekincesi olmayan, yani önde gideni olan bir insan olmasına rağmen halkın dini duygularını sömürerek siyasal çıkar sağlamayı da pek güzel becerir. Çünkü algı yönetiminde insanların zaaflarını sömürmede gösterdiği meziyetleri hem roman boyunca hem film boyunca saymakla bitmez. Burada Aziz Nesin'in vurgulamak istediği en önemli şey aslında şudur. İbrahim Zübükzade'yi şeytanlaştırma amacı değildir aslında Aziz Nesin. Anadolu'nun küçük bir kasabasında geçen bu gülünç olaylar değildir Aziz Nesin'in hedefindeki esas mevzu. Esas olarak vurgulamak istediği Türkiye'deki politika dünyasında kasaba politikacısı denilen tipolojinin aslında hiç de kasaba ölçeğinde kalmadığını, bilakis ülkemizin politik atmosferine egemen olduğunu, ülke siyasetini egemenliği altına almış kasaba politikacısı zihniyetini eleştirir, göz önüne koyar ve okuyucuya sunar. Kartal Tibet'in filmi de izleyiciye sunar. Kasaba politikacısı dışarıya karşı milli ve manevi değerlerin takipçisi, vatan ve millet hizmetinde bir nefer gibi görünmeyi iyi becerirken, Kendi çıkarı için her türlü hile ve kurnazlığı yapmaktan geri kalmayan, gerçekten hiçbir değeri olmayan, insanların cehaletinden, çaresizliğinden, korkularından, yoksulluğundan beslenen bir tipolojidir. Bunlar öyle hiç de kasaba ölçeğinde kalmaz. Kolayca siyasette de başka konularda da en tepeye tırmanabilirler. Burada Aziz Nesin'in en büyük eleştirisi yine toplumadır. Toplum zübüklerden şikayetçidir ama fırsatını bulsa her biri bir zübük kesilmekten de çekinmez. Zübüklüğü yeşerten bataklığı her insanoğlu aslında içinde barındırır. Onu frenleyecek, onu durduracak olan ise toplumsal akıl ve vicdandır. Türkiye'de toplumsal akıl ve vicdan maalesef yaralıdır. Çünkü toplum sürekli ve kasıtlı olarak birileri tarafından bölünüp parçalanmakta, biz ve onlar şeklinde değişik kategorilere zorlanmak. Bu durum ise toplumsal vicdan ve aklın sağlıklı şekilde tepkiler göstererek çalışmasını engellemekte. Böylece zübüklerin önü kesilememektedir. Yani fasit bir dairenin içerisinde dönüp durmaktayız. Zübükler toplumu nasıl manipüle edeceklerini çok iyi biliyorlar ve bunu başarıyorlar. Toplum ise bireysel bazda her insan kendi zübüklüğünü gerçekleştirme peşinde koştuğu için bunların elinde bir tür oyuncak haline gelmekte ya da bir tür sömürülen bir varlık haline gelmekte. Maalesef bu fasit daireyi aşamıyoruz ve toplumsal olarak ilerleyemiyoruz. 60 yıldır hala zübüğün yazıldığı politik dünyanın tezahürlerini günümüzde görmeye devam ediyoruz. Hala cami, ezan, bayrak, vatan, millet bu tip değerler üzerinden bir takım siyasi manipülasyonların yapıldığını görüyoruz. Toplumumuz hala 1960'lı yıllardan beri bir arpa boyu gelişme gösteremediğini maalesef üzücü şekilde gözlemliyoruz. Bence bu filmin, yani Zübük filminin ve Aziz Nesin'in Zübük romanının daha çok ilgi çekmesi, daha çok okunması, daha çok izlenmesi gerekiyor. Bu elbette ki bir şeyi çözmeyecek ama en azından belki daha çok insan bu hale vaziyete tanık olur. Geçmişten beri devam eden bu durumun farkına daha çok var. Yani farkına varmak, farkındalık yaratmaktan başka bir çözüm yolu benim aklıma gelmiyor şahsen. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.